Merhaba sevgili İkizler Burcu. Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, 2024 Şubat ayı burç yorumunuzu yapıyorum. Sizler de hazırsanız yükseleni, güneşi ve ay burcu ikizler olan tüm İkizler Burcu. Niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Bu kart kendisini attı, ben de almak istedim. Evet, başlamadan önce bir beğeninizi alırım değerli izleyicilerim. Değnek kralı kendisini atmıştı. Kılıç dokuzlusu, şeytan, para ikilisi, para dörtlüsü, adalet, imparatoriçe, kupa ikilisi, imparator ve para kraliçesi. Evet sevgili ikizler. Şubat ayında sanki birinden bir haber, bir davranış, bir eylem bekliyorsunuz da yani siz bir şeye hazırsınız, hemen harekete geçeceğim diyorsunuz. Yeter ki bana o karşıdan bir haber gelsin, bir adım gelsin, hemen başlayacağım dediğiniz bir durumdasınız. O enerjilerde gözüküyorsunuz Şubat ayına başlar başlamaz. Ama bu eyleme başladığınız zaman o kadar güzel bir organizasyon yapacaksınız ki değerli izleyicilerim. Neyi yapmak istiyorsanız çok güzel dört dörtlük bir şeyler gerçekleştireceğiniz gözüküyor. İlişki almaksa çok güzel bir ilişki almayı düşünüyorsunuz hayatınızda. Böyle çok sevdiğiniz bir insanı hayatınıza almak istiyorsunuz. Yalnız dediğim gibi bir haber bekliyorsunuz. O bana bir adım gelse ben koşa koşa gideceğim diye bir durumunuz var. Bu yüzden de kara kara bekliyorsunuz haberini alamadığınız için. Uykusuz geceler yaşayabilirsiniz. Biraz vicdan azabı yaşayabilirsiniz. Belki bir şeylerde bir yanlışlık mı yaptınız? Bir yanlış bir durum mu oldu? Her neyse bu konularınız belki biraz üzülüyor gibi gözüküyorsunuz. İki konu üzerine, iki kişi arasında, iki hikaye arasında, bir iki iş arasında ikilemde kaldığınız bir gündem olmuş. Belki çok istediğiniz bir ilişkiniz var ama acaba şu ilişkiyi mi alsam, bu ilişkiyi mi alsam hayatıma dediğiniz, hani bekarlar ve ilişkisi olmayanlar varsa beni izleyen, sanki iki kişi arasında kalmış gibisiniz değerli izleyicilerim.
Bu da iyi, bu da iyi. Acaba hangisini hayatıma alsam, hangisiyle bir başlangıç yapsam dediğiniz bir gündeminiz var ama iş de olabilir. Sadece ilişki değil, kiminiz de iş için. İki işi birden yapabilirsiniz. Mevcut bulunduğunuz bir iş vardır. Bir de severek yaptığınız, hobi olarak yaptığınız bir işiniz de olabilir. İkisini de götürüyor olabilirsiniz. İkisini de kaybetmek istemiyor olabilirsiniz. Yani bir şey kaybetmek istemiyorsunuz ama iki işle uğraştınız. Ya iki işinizi ya iki ilişkinizi kaybetmek istemediğiniz bir Şubat ayınız var. Bu gündemlerde olacaksınız. 15 gün boyunca değerli izleyicilerim, yani çok sevdiğiniz bir insanı ya hayatınıza almak istiyorsunuz, kaybetmek istemiyorsunuz ya da işinizi. Evet, ama diyorsunuz ki 15 gün bunları düşündükten sonra 15. günden sonra artık bir karar almak zorundayım diyorsunuz. Bu böyle olmayacak. Tamam, kaybetmek istemiyorum ama adil olmalıyım, adaletli olmalıyım. Hem kendime hem de etrafımdakilere adil davranmalıyım dediğiniz bir gündeminiz olacak. Bir karar alıyorsunuz ama o karardan da vazgeçirmeyecekler sizi. Çünkü haklı, hani ben haklıyım dediğiniz, gerçekten de adaleti gözettiğiniz, adaletli davrandığınız bir ay gözüküyor. Bir şeyleri dengeleyeceksiniz hayatınızda. Olması gereken veya olmaması gereken her neyse dengeledikten sonra imparatoriçe görünümünde olacaksınız değerli izleyicilerim. Yani bir ışığınız parlayacak, bir rahatlayacaksınız, bir üzerinizdeki yük gidecek, bir vicdan azabı çektiğiniz bir durum varsa onları bitireceğiniz gözüküyor. Yani böyle olması gerekiyordu dediğiniz bir durumunuz var. Belki iş konusunda çok çabalıyordunuz da iki işi birden götürüyordunuz da birini bitirmek zorundayım bu işin dediğiniz bir gündeminiz olabilir. Veya da bir ilişkiyi bitirmek isteyebilirsiniz. Hani iki ilişki bir arada gitmiyor, ikisiyle de olmaz. Bir tanesini tercih etmeliyim, onlara da adil davranmalıyım, kendime de yani haksızlık yapmamalıyım. Kendime de onlara da karşımdaki kişilere de dediğiniz bir durumda net bir kararı alınca bir de evlilik de olabilir. Belki hangisiyle evlensem diye düşündüğünüz biri de olabilir değerli izleyicilerim. Kiminiz için imza gözüküyor, evlenebilirsiniz. Kimi anne olarak seçebilirim? Yani çocuğumun annesi kimi seçebilirim veya da çocuğumun babası kimi seçebilirim dediğiniz bir seçim yaptıktan sonra bir teklif olacak değerli izleyicilerim. O teklif de evlilik teklifi gözüküyor ve o kişiyle gerçekten çok mutlu olacaksınız. Çok güzel bir baba veya çok güzel bir anne konumuna geleceksiniz. Bakar mısınız? İmparator ve imparatoriçe, kendi ruh eşinizi ve kupa ikilisi, kendi ruh eşinizi bulacaksınız değerli izleyicilerim. O adil olduğunuz şey kendi ruh eşiniz, kendi ruh ikiziniz, artık sizinle bir bütün aynı tahta oturabilecek bir kişiyi seçiyorsunuz hayatınıza ve hayatınıza bolluk, bereket, huzur, neşe, sevgi, saygı, birbirinizle aynı hizada olacağınız, aynı ölçüde olacağınız, aynı mesafede, aynı, yani birbirinizin aynısınızsınız, kopyasısınız değerli izleyicilerim. O kişiyle çok mutlu, huzurlu olacaksınız. Eğer ki bir evlilik düşünüyorsanız birini seçmek zorundayım dediğiniz, doğruyu seçeceğiniz, adil olacağınız ve Kendi istediğiniz bir şekilde kendiniz gibi olanı seçeceğiniz gözüküyor. Eğer bu evlilikse. Evet, bir iş anlaşmasıysa da çok güzel bir ortaklaşa iş yapacağınız gözüküyor. Bu işten de çok güzel verim alacağınız gözüküyor değerli izleyicilerim. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Bazılarınız için de şu kart döndü, kart alalım. Bazılarınız için de bir bebek haberi de alabilirsiniz. Ya da bebek için evleniyor olabilirsiniz. Bebek için anlaşma yapacak olabilirsiniz. Artık yaşımız ilerliyor, gel birlikte bir bebek yapalım. Hadi ne duruyorsun dediğiniz bir gündeminiz olabilir. Evet, süpürgeyle hayatında fazla olan ne varsa çıkarmak. Evet, hayatınızdan fazla düşündüğünüz, yani hayatınızdaki tüm fazlalıkları çıkartıyorsunuz. İlişkilerde olsun, sevgili midir, iş midir, sizi yoran, üzen her ne varsa fazlalığı bitiriyorsunuz gözüküyor. Silip süpürüyorsunuz gözüküyor. Ve bir haber bekliyorsunuz demiştim ya size, birinden bir haber gelsin de hemen harekete geçeceğim diye. O haberiniz geliyor değerli izleyicilerim ve iletişime geçiyorsunuz. Birbirinizle bir konuşma gerçekleştiriyorsunuz ve belki de o kişiyle konuştuktan sonra artık resmi evraklara başlamaya başlıyorsunuz. Yani o kişiyle konuştuktan sonra evlenme teklifi gelebilir size veya siz evlenme teklifi edebilirsiniz. Hadi artık yaşımız geçmesin dediğiniz, belki de bir bebek de olsun artık hayatımızda, daha fazla vakit geçirmeyelim dediğiniz bir gündeminiz olabilir. Geçmişinizi tamamen silip süpürüp temizleyip bu kişiyle sanki iletişime geçtikten sonra çok güzel bir ilişkiye başlıyorsunuz gözüküyor değerli izleyicilerim. Ve dediğim gibi burada da onaylıyor, görüyorsunuz zaten çok harika bir ruh eşiniz veya ruh ikiziniz hayatınıza gireceği gözüküyor. Ve bakar mısınız mukadderat, kadersel zamanlama, kadersel süreçler veya birliktelikler sistemin kendi kontrolü dışında işliyor olması ve dayattıkları kaderden kaçamamak yazgı. Yani bu kişi sizin alın yazınız değerli izleyicilerim. Eğer Şubat ayında bir ilişkiye başlayacaksanız, bir haber bekliyorsanız, o kişiyle de haberleşip de anlaşacaksanız o kişi kaderinizdeki eş değerli izleyicilerim, bundan emin olabilirsiniz. Ve tabiat, bir kişiye ya da bir duruma karşı duyulan önlenemez istekler. Yani bir nevi bağımlısınız. O kadar istek duyuyorsunuz ki, o kadar şehvet, arzu, o kadar bir cinsel çekimi var ki birine karşı aşırı derecede değerli izleyicilerim o kişiyle evleneceğiniz gözüküyor. Şu üzüntülerinizin biteceği gözüküyor ve artık hayatınız dengeli, huzurlu, böyle bir şeyleriniz dengelenecek ve kökleneceğiniz gözüküyor.
Evet, köklü bir aile olacaksınız. Uzun, sağlam bir ilişkiniz olacak. Eğer ki evlilik içinse bu niyetiniz, eğer ki bu haberleşmek istediğiniz kiminiz için evlilik enerjisidir. Kiminiz için de eğer iş haberi bekliyorsanız ortaklaşa bir iş yapacağınız uzun vadeli sağlam bir iş anlaşması gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Bir kart da biz alalım şuradan. Evet, hava dörtlüsü çıkmış. Dinlenme ya da tatile çıkma zamanı. Bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır, meditasyon çözüm sağlayabilir. Evet, iş konusunda belki bir tatile çıkabilirsiniz, bir dinlenmeye ihtiyacınız olabilir. Biraz kendinizi çok yormuş, çok yıpratmış olabilirsiniz. Biraz meditasyon yaparak kendinize çeki düzen verin. Kendinize bir ruhunuzu dinlendirin en azından. Çok yoruluyorsunuz diyor. Birazcık minicik bir kısa tatil yapın demiş kartlarımız. Hani illaki bir yere gidip de tatil yapmak değildir sevgili izleyicilerim. Belki fazla mesai yapıyorsunuzdur. Bir günde mesai yapmayın, evde biraz dinlenmeye çalışın diyebilir. Yoksa sağlık sorunları yaşayabilirsiniz diyor, minicik de olsun. Su üçlüsü bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi, daha çok eğlenme ihtiyacı. Evet, bir kutlama yaşayacaksınız. İş konusunda bir şeyi başarıyorsunuz gözüküyor. Belki yeni bir iş, belki bir terfi haberi, belki de böyle çok üzüldüğünüz bir şeyin mutluluğunu yaşayacaksınız. Ne için üzülüyorsanız bunu ben hak etmedim, bir şeyler bekliyorum diyorsunuz ya, belki onun haberi gelecek de o üzüntünüzün biteceği gözüküyor. Bu Şubat ayında iş konusunda, iş yerinde. Evet, uyanış, olay ve kişilere farklı açıdan bak, geçici duraklama, kendin olman önemli. Evet, bir olaylar karşısında eğer bir olay yaşayacaksanız Şubat ayında ya olaylara da kişilere de farklı bir açıdan bak diyor. Bir şeylerin farkına varacaksın. Bir bak bakalım sevgili izleyicilerim, bir bakın hayatınızda ne oluyor. Yani hem olaylara hem kişilere bir şeylere farklı açıdan bakarsan diyor, bir dur, bir izle, ne oluyor diyor, ne oluyor, olanlara bir farkına var diyor. Kendin olman önemli. Yani kendin gibi davran. Başkalarının davrandığı gibi davranma. Bir şeylerin farkına var. Bir şeyler oluyor diyor iş yerinde. Size bir farklı davranışta davranılıyorsa bir bak bakalım neden öyle oluyor diyor kartlarımız sevgili izleyicilerim. Siz de Şubat ayında eğer ki bir farklı bir olayla karşılaşırsanız, bazı arkadaşlarınız farklı bir davranışta davranıyorsa şöyle bir dur da bir bak diyor. Ne olmuş? Neden sana böyle davranıyorlar? Bir dikkat et demiş kartlarımız. Evet, bir de Rumi'den kart seçeceğim sizin için. Bir mesaj versin. Şubat ayı için bir tane mesaj kartı alalım. Bakalım sizlerin mesajınız ne olacak? Almanız gereken mesaj neymiş Rumi kartımızdan? Şeytan kartı çıkmış size.
Saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur demiş Rumi kartı. Demek ki bir konuda ego mu yapıyorsunuz veya da çok mu saplantılısınız? İnatla bir şey mi istiyorsunuz değerli izleyicilerim? Bir kendinize bir durun da bir bakın bakalım. Çok istediğin bir şeyi ne için istiyorsun diyor kartımız. Ne için? Kendini şımartmak için mi? Başkaları için mi? Kendin için mi? Nefsin için mi? Ne için istiyorsun? Bir dur da bir bak bakalım diyor. Ona göre kendine yeni bir yol çiz veya ona göre kendi hayatını şurada bir dengeye al. Kendinizin dengenize, hani dengeye almanızı istiyor aslında kartlarımız. Demek ki bir şeylerde bir hırs yapıyor olabilirsiniz ya da bir şeylerde bir saplantı olabilirsiniz. Buna bir dikkat edin demiş kartımız, size böyle bir mesaj göndermiş Şubat ayı için. Evet, bu ayki yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Ve bu enerjileri kimlerle açılım yaptıysam, bu enerjiler, bu hikayeler kiminse benim hikayem diye yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben de sizlerin enerjisiyle açılım yaptığımı gördükçe mutlu oluyorum. Kaç kişiyle açılım yapmışım, acaba kaç kişiyle uyumlanmışım da bu açılımı yapmışım diye çok mutlu oluyorum, sizlere faydam dokunuyor diye. Evet sevgili izleyicilerim, beğenmediyseniz beğenirseniz, paylaşırsanız sevdiklerinizle ve de abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizlerin sayesinde minik minik kanalım büyüyecek bu vesileyle. Şimdiden desteğini esirgemeyen tüm izleyicilerime çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok sevdiğimi bilmenizi istiyorum. Ve o güzel kalbinizden öperek size harika bir Şubat ayı dileyerek bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın sevgili İkizler Burcu.